Uzmanfenci kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Fen Bilgisi Öğretmeni Yüksel Hoca ben. Bugün sizler için hazırladığım altıncı sınıf açık uçlu birinci yazılı çalışma sorularını ve çözümlerini yapacağım. Yazılılar öncesinde mutlaka bu sorulara göz atın. Bu videoyu da dinleyin. Ee, hala kanalımıza abone olmamışsanız e, hemen abone olup arkadaşlarınızla bu bilgilerden, bu videolardan haberdar edin arkadaşlar. Eğer hazırsak hemen çözümlere geçelim. Evet arkadaşlar, açık uçlu sorular malum bu sene sorular açık uçlu olarak sorulacak. Bundan dolayı da böyle bu tip sorulara alışık olmak lazım. Sizler için güzel bir yazılı örneği hazırladım. Hemen çözümlerini yapalım. Birinci soruda diyor ki, Güneş sisteminde yer alan gezegenler aşağıda numaralı olarak gösterilmiştir. Burada bakın yakından uzağa doğru, yani güneşe en yakın olandan en uzak olana doğru gezegenler var. Bir de beş numaralı bölüm var. Bu beş numaralı bölüm aslında asteroid kuşağı dediğimiz bölüm oluyor. Yani burada bir sürü e, taşlardan, gök ya da işte gök cisimlerinin parçalarından oluşan küçük e, yapılardan meydana gelen bir kuşak var. A seçeneğinde diyor ki iç ve dış gezegenlerin numaralarını ayrı ayrı yazınız. Şimdi iç gezegenler asteroid kuşağına kadar olan bölüme verilen addı. Dış gezegenler ise asteroid kuşağından daha dışta kalan, yani şurası oluyor. Dolayısıyla iç gezegenlerin numaralarını yazın demişiz. bir, iki, üç ve dört numarası, numaralı gezegenler iç gezegenler olur. Yani buraya bir, iki, üç, dört diye yazarız. Dış gezegenler de altı, yedi ve sekiz numaralı olan şu bölümdeki gezegenler oluyor. B seçeneğinde iki, yedi ve dokuz numaralı gezegenlerin adlarını yazalım, yazın diye sormuşuz. iki numaralı gezegen Merkür, Venüs. Yani iki numarada Venüs var. Oraya Venüs diye yazdık. E, yedi numaralı, numaralı gezegen e, kuşakları olan, çevresinde halkaları olan daha doğrusu e, halkalarıyla bilinen Satürn gezegeni. dokuz numaralı olan da Neptün, yani Güneş sisteminin e, Neptün mavisi olarak bilinen mavi gezegeni, en uçta yani en uzakta olan gezegendi bu. C seçeneğinde sorunun beş numaralı numarayla gösterilen gök cisimlerinin adını sormuşuz. Asteroid kuşağı olduğunu söylemiştim. Sorumuzun bir de D seçeneği var. D seçeneğinde de arkadaşlar gezegenleri büyükten küçüğe doğru e, numaralarını kullanarak sıralayınız demişiz. Şimdi en büyük olan gezegen altı numarayla gösterdiğimiz e, Jüpiter gezegeni. E, Güneş sisteminin en büyük gezegeni. E, sonra yedi numarayla gelen Satürn geliyor. İşte sekiz numarayla hemen arkasından Uranüs geliyor. dokuz numarayla Neptün geliyor en sonda. Sonra buraya geliyoruz. Artık bizim gezegenimiz olan Dünya var. üç numarayla. Venüs var. Dünyaya yakın büyüklükte olup hemen az küçüğü diyelim ona. iki numara. Ee, sonra Mars geliyor dört numara. En küçük gezegen de Merkür. O da bir numarayla gösterilmiş. Sıralama bu şekilde olması gerekir arkadaşlar. İkinci soru. <clears throat> Yandaki görsel bir tutulmayı göstermektedir. Ee, bu tutulma olayı ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A seçeneği diyor ki tutulma türünü yazınız. Şimdi iki çeşit tutulma vardı değil mi? Güneş tutulması ve ay tutulması. Şimdi burada baktığımız zaman, daha doğrusu dünyadan bakıldığı zaman e, neyi göremeyiz? Güneşi görürüz illaki. O zaman güneş tutulması değil, ay tutulması olması gerekir. Çünkü bakın dünyanın şu kısmında olan, yani güneşi görmeyen, gece yaşanan kısmında olan kişiler ayı dünyanın gölgesinde kaldığı için göremez. Halbuki ay bu evrede, yani bu pozisyonda dolunay evresindedir. Buna rağmen göremez ayı veya yarım görür ya da eksik görür ya da bir süre göremez. Buna ay tutulması diyoruz. Yani e, A seçeneği ay tutulması şeklinde cevaplanır. Tutulmanın olduğu anda ay hangi evrededir? Dolunay evresidir bu. Dünyadan bakıldığında ayın tamamı görünecek olan evredir. Ama burada tabii tutulma olduğu için bir, dünyanın bir kısmından görülemez. Ee, bu tutulma olayı her ay gerçekleşen bir olay mıdır? Açıklayınız demişiz. Şimdi ay tutulması her ay gerçekleşir mi? Mantıken her ay gerçekleşir gibi düşünülebilir. Ama eğer ay böyle düzgün bir yörüngede dönüyor olsaydı, yani dünya ile aynı yörüngede dönüyor olsaydı, her ay e, güneşin, daha doğrusu dünyanın gölgesine girer ve görünmezdi. Ama öyle olmuyor. Neden peki? E çünkü dünyanın güneş etrafındaki düzlemi, yani yörünge düzlemi ile dolanma düzlemi de diyebiliriz ona. Ayın dünya etrafındaki dolanma düzlemi aynı, çakışık değiller. Yani aralarında biraz açık var. Açıklık var, daha doğrusu açı var. Ay şöyle dolanıyorsa dünya şu şekilde dolanıyor. O yüzden tam çakışmadığı için bazı zamanlarda ay tutulması olmuyor ya da dünya işte yılda belirli zamanlarda oluyor. Bu şekilde bir açıklama yazabiliriz. Görseldeki gök cisimleri güneş, ay ve dünya şeklinde sıralansaydı, yani önce güneş, sonra ay, sonra dünya olsaydı, o zaman ne yaşanırdı? O zaman tabii ki güneş tutulması yaşanırdı. Mesela ay şurada olduğu zaman, şu bölgede diyelim, e, dünyadan bakan birisi güneşi, ayın gölgesi dünyaya düşeceği için dünyadan bakılan belli bir bölgeden dünyada bakılırsa güneşi göremeyiz. En azından bir süre göremeyiz. Buna güneş tutulması diyoruz.
Üçüncü soru arkadaşlar. E, bu insan vücudundaki sistemlerle ilgili artık. Aşağıda vücudumuzda bulunan bazı kemiklere ait görseller verilmiştir. Verilen kemik görsellerinin altına, altındaki boşluğa kemiğin çeşidini yazınız demişiz. Şimdi kemikler üç çeşit oluyor biliyorsunuz. Uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik. Burada e, kolumuzda bulunan kemikler uzun kemiktir. Bileğimizde işaretli olarak gösterilen bakın burası kısa kemiktir. Bileklerde, el ve ayak bileklerinde kısa kemikler var. Yassı yani böyle işte e, düzlemsel diyelim biz onlara. E, kaburga kemikleri var. Kafatası kemikleri var. Bunlar yassı kemiğe girer. Burada da yine bacak kemiği e, var. O da uzun kemik. Kafatası kemikleri de yine yassı kemiklere girer arkadaşlar. Dördüncü soruya da bakalım burada. Aşağıdaki şekilde bazı damarlar numaralı olarak gösterilmiştir. Bu damarlarla ilgili soruları cevaplayınız demişiz. Şimdi burada bakıyoruz. Okla gelen e, kan, daha doğrusu ok kanın geldiği yönü gösteriyor. E, buradan geliyormuş böyle. Buradan da gidecek yani şu şekilde. E, şimdi kanı getiren damarlar organlara e, atar damardı. E, atar damarla toplar damar arasında bulunan ince damarlara kılcal damar diyorduk. E, toplayıp kanı tekrar kalbe götüren damarlara da, yani organlardan toplayıp dokulardan toplayıp kalbe götüren damarlara da toplar damar deniyordu. Dolayısıyla burada bir numaralı kısım atar damar, e, işte iki numaralı kısım toplar damar, arada kalan ince damarlarda kılcal damar şeklinde olmalı. Bu şekilde doldururuz. B seçeneğinde de dokular ile ilgi, dokular ile madde alışverişini sağlayan e, damar hangi numaralı damardır yazınız demişiz. Madde alışverişi yani organlarla, dokularla kan arasında gerçekleşen e, oksijen alma ya da karbondioksit verme, besin alma, artık verme gibi şeyler, bunlar madde alışverişine girer. Bunu kılcal damarlar yapıyor. Vücudumuzu böyle ağ gibi sarmış kılcal çok çok ince damarlarımız var ve onlar çok uzun, yani ucuca eklesek çok uzun olur. E, bunlar bütün organ ve dokularımıza besin, oksijen gitmesini e, ve oradaki atıkların da dokulardan uzaklaştırılmasını sağlıyor. Atar damarlar dediğim gibi arkadaşlar kalpten çıkan organlara kan götüren damarlar, toplar damarları da e, bu kanı tekrar toplayıp kalbe getiren, kılcal damarlar da arada olan ince damarlar oluyor. Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıda insan vücudunda bulunan bazı organlar oklarla gösterilmiştir. Sindirim sistemindeki bu organların adlarını yazınız. Çok kolay bir soru bu. Puan alabileceğiniz soru diyelim. Ee, bir numaralı kısım ağız oluyor. Hemen gerisinde yutak var arkadaşlar. Sonra yemek borusu var burada. Ee, sonra geliyoruz mide.
Şöyle e, devam ediyoruz. Mideden sonra ince bağırsak geliyor, kıvrımlı olan. O yüzden buraya ince bağırsak yazdık. İnce bağırsağın bittiği yerden hemen kalın bağırsak başlıyor böyle upuzun kalın bağırsak. E, bir de şurada iki tane e, yardımcı organımız var. Karaciğer e, sindirime yardımcı organ. Aynı zamanda pankreas da yine sindirime yardımcı organ. Kara, karaciğer safra üretiyor. Üzerinde safra kesesi vardı. Pankreas da pankreas öz suyu denilen enzimleri, sindirim enzimlerini üretip ince bağırsağa gönderiyordu. E, bu şekilde görev yapıyorlar ama bunlar yardımcı organ aynı zamanda. Doğrudan sindirim sistemi organı değil ama yaptıkları bir işte bu. Yani sindirime yardımcı olmak. Altıncı soru, yandaki şekil üzerinde e, numaralı olarak verilen vücut yapılarının türlerini aşağıdaki boşluğa yazınız. Tabi burada yanında alta koymuşuz şekli. Alttaki şekle göre bakalım. Ee, şimdi burada ne var? Bir numaralı kısım kemiği gösteriyor. O yüzden tür olarak nedir bu kemik? Uzun kemiktir. Tik koyduk. Uzun kemik yazdık. Sonra iki numaralı kısım kas. Kolumuzu hareket ettiren, e, kas, işte kapanıp açılmasını, eklemini sağlayan çizgili kaslardır. İstemli çalışan kas oluyor bunlar. Yani biz istediğimiz zaman çalışıyorlar. E, üç çeşit kas vardı biliyorsunuz. Çizgili kas, düz kas ve kalp kası. Çizgili kas vücudumuzu dıştan saran iskelet kasları. Bunlar istekli çalışıyor. Ee, iç organlarda bulunan düz kaslar var. Mesela bağırsaklarda, midede filan. Bunlar düz kas. Yani istemsiz çalışıyor. Bir de kalbimizde çalış, e, kalbimizin kasılmasını sağlayan kaslar vardı. E, onlar da kalp kası, daha özel kas onlar. Yorulmuyorlar, istemsiz çalışıyorlar ve ritmik çalışıyorlar. Biraz çizgili kasa da benziyorlar ama çalışması düz kas gibi. Peki üç numaralı kısım ne? Burası eklem. Kemikleri birbirine bağlayan, hareket e, kabiliyeti olan kısımlar vücutta. E, burası oynar eklem. üç çeşit eklem vardı. Oynar, yarı oynar e, ve oynamaz eklem olmak üzere. Oynar eklemler kol ve bacaklarda, işte kalçada falan bulunan diz, diz eklemi falan. Bunlar oynar eklem grubunda. Çene eklemi, omurlar arasındaki eklemler falan. E, bunlar da yarı oynar, yani az oynar eklemler diyelim. Hiç oynamayanlar var. Mesela e, kafatasında bulunan eklemler hiç oynamayan, hareket etmeyen, birbirine kaynaşmış gibi olan eklemler arkadaşlar. Yedinci soru, aşağıdaki şekil üzerinde büyük ve küçük kan dolaşımını gösteren damar sistemi gösterilmiş. Şekil üzerinde kanın geçtiği bazı damarlar numaralı olarak gösterilmiş. İşte numaralar koymuşuz damarlara. E, burası vücut kılcallarını temsil ediyor. Burası akciğer, burası da kalp. Diğer damarlar da numaralı olarak verilmiş. Şimdi Ee, küçük kan dolaşımı sırasında kanın kalpten çıkıp tekrar kalbe gelene kadar izlediği yolu numaraları kullanarak yazınız demişiz. Şimdi e, kalpten çıkacak kan akciğerlere gidecek, sonra kalbe geri gelecek. Küçük kan dolaşımı bu oluyor. E, o zaman altı numarayla başlamamız gerekir bakın. Kalbin sağ karıncığı oluyor burası. Buradan çıktı. Akciğer atardamar denilen yedi numaraya geçti. Sonra akciğer kılcallarından ilerledi. dokuz numara toplar damar, akciğer toplar damarı. Kalbin sol kulakçığı ya da sol üst odacığı denilen bölüme gelmiş oldu. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz, on numaralı damarları izliyor arkadaşlar. Peki büyük kan dolaşımı nasıl olur? Ona da bakalım. Büyük kan dolaşımı da kalbin e, alt yani sol alt odacığından çıkacak. Sol karıncık da diyoruz buraya. Bir numaralı damardan yola çıkıyoruz. Kalp kasılıyor ve kanı iki numaralı damara gönderiyor. O e, alt kısma, vücudun kalbin daha aşağısındaki kısmına ve üst kısmına giden kollara ayrılıyor. Burada bakın üç numaralı olan kısım vücut e, organları oluyor artık. Sonra burada kirlenen veya işte içindeki oksijen azalan kan dört numaralı damarla toplanıp tekrar kalbe, vücudun alt kısmından toplanıp da yine buradan tekrar kalbe geliyor. Bu şekilde çok uzun bir yol izlediği için buna büyük kan dolaşımı diyoruz. Peki sıralaması, yani buradaki damar sırasını nasıl yazarız? bir ile başlayacağız. iki, üç, üç bakın şurası. Sonra dört numara e, topluyor tekrar. beş numara kalbin sol üst şey sağ üst odacığına gelmiş oluyor. Yani vücutta oksijen oranı düşen, ona kirli kan da diyebiliriz. Oksijen oranı düşük olan kan kalbin sağ üst odacığına geliyor. Sonra sağ alt odacığına geçiyor. Oradan da temizlenmesi için akciğerlere gönderiliyor. C seçeneğinde yedi ve iki numaralı damarların hangisindeki kanda oksijen oranı daha yüksektir ve neden diye sormuşuz. yedi ve iki numaralı damarlar, yedi numaralı damar akciğerlerden toplanıp gelen kanı taşıyan damar. iki numaralı damar ise e, temizlenmiş olan kanı vücuda pompalayan aort damarı diyoruz ona. E, o yani vücudun temiz kan taşıyan damarı oluyor. Hangisinde daha çok oksijen vardır? Tabii ki iki numaralı damarda daha fazla oksijen vardır. Peki neden? Çünkü akciğerlerden temizlenmiş olan kanı geli, kanı taşıyor artık vücuda. E, bundan dolayı oksijen oranı daha yüksektir arkadaşlar. Aort vücudun en büyük atar damarıydı ve vücuda e, temiz kanı pompalıyordu. Vücutta dolaşırken kirlenen, yani oksijen oranı düşen diyelim, e, kan tekrar toplanıp toplar damarlarla kalbe getiriliyor ki buna büyük dolaşım diyorduk.
Sekizinci soru, e, protein içeren bir besinin ağızdan başlayarak kana geçinceye kadar uğradığı sindirim türleri ile bu sindirim türlerinin gerçekleştiği organları yazınız demişiz. Yani protein içeren et gibi, işte yumurta gibi, e, balık gibi, süt gibi şeyler, bunlar yüksek oranda proteine sahiptir. Ağızda sadece fiziksel olarak sindirilir bunlar. Kimyasal sindirim olmaz ağızda. E, daha doğrusu proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlıyor arkadaşlar. İnce bağırsakta bitiyor. O yüzden ağızda sadece fiziksel sindirim. Midede mide kaslarıyla fiziksel sindirim ama mideden e, mide bezlerinden salgılanan enzimler de var. Kimyasal sindirimi başlar burada proteinlerin. E, ince bağırsağa geldiği zaman pankreas öz suyuyla birlikte artık tamamen kimyasal sindirimi yapılır ve bitirilir burada. Yani midede başlayıp ince bağırsakta kimyasal sindirimi tamamlanır. E, bu şekilde cevaplayabiliriz. Şimdi soruların cevaplamasını bitirdik arkadaşlar. Açıklamalı çözümlerimiz bu şekilde. E, bundan sonra başka videolarımızı e, kaçırmamak için, haberdar olmak için kanalımızı takip edin, abone olun, beğeni atın ve arkadaşlarınıza da önerin arkadaşlar. Şimdiden hepinizin yüz alması temennisiyle hoşça kalın. İyi bakın kendinize.